Maymunkeş Abdülkerim Efendi 16. asır ulemasından 3. Murad'ın şehzadeliği zamanında başimamı, cülusunda da aynı vazifeyle İstanbul'da beraber getirdiği şahıslar arasındadır. Devrinde İstanbul'un büyük nüfus sahibi simalarından olmuştu. İlmi yüksek değildi. Fakat halkçıl bir adamdı. Garip, tuhaf halleri ve fevkalade taassubuyla meşhurdu. Kasımpaşa üstünde bir İslam mahallesinin yanında Musevi meşatlığı vardı. Abdülkerim Efendi bunu kaldırmaya niyet etti. Bir mescit inşası için lazım gelen her şeyi tedarik ettikten sonra bir gece binlerce Kasımpaşalı ile birlikte meşatlığa gitti. Bütün mezar taşlarını kaldırttı. Bir taraftan da sabaha kadar ahşap bir mescit yaptırarak sabah namazını da mabedin içine sığmayıp bütün de bayırı kaplayan kalabalık bir cemaatle kıldı. Museviler ertesi gün Divan-ı Hümayun'a şikayet ettiler. Mesele İmam Efendi'den soruldu. O da Museviler ertesi gün Divan-ı Hümayun'a şikayet ettiler. Mesele İmam Efendi'den soruldu. O da orada Mescid-i Şerif vardır. Mescit yanında meşatlık olamaz. Meşatlık için de mescit yıkılamaz cevabını verdi. Divan-ı Hümayun da İmam Efendi'nin bu emri vakisiyle karşı karşıya gelince Musevilere nakli kuburdan başka yapılacak bir şey bulunmadığını bildirdiler. Bir ara Yahudiler narenci destar ile mollalara benzeyen sarık sarmaya başlamışlar. Sabah ve akşam alacalığında Müslümandan fark edilmez olmuşlardı. Abdülkerim Efendi nüfuzunu kullanarak Yahudilere mor veya kırmızı çuhadan takke giydirmek mecburiyetini koydurttu. Eskiden gemiciler maymun beslerlerdi. Bu hayvanlar direklerin tepesine tırmanarak açık denizde korsan gözlerlerdi. Tophaneden tersaneye kadar bütün Galata sahili de gemi inşa ve teçhiz malzemesiyle gemiciliğe lazım eşya ve aletlerin satıldığı mağaza ve depolarla kaplıydı. Bu arada Azapkapı'daki Sokollu Mehmet Paşa Camii'nin yanında da maymuncu dükkanları vardı. Kuyumcuların yanında çalışan maymunlar dikkat çekiciydiler. Maymunların gördüğü bu ilginin herkesin hoşuna gitmesi tabii ki mümkün değildi. Bir gün maymunların topluma böylesine karışması şüphesiz patlak verecekti. Bu tepki halk arasında azınlıkta bir gün yetkili zevattan biri dillendirene dek sürdü. Ve nihayetinde Manisalı Molla Abdülkerim Efendi'nin çıkışıyla maymunlar artık imparatorluğun radarına girdiler. Maymunlara düşmanlık derecesinde tepki besleyen Molla Abdülkerim Efendi, namıdiğer Maymunkeş İmam'ın tepkisinin sebebi ise garipti. Maymunlar insan eğlencelere malzeme olarak halkın aklını karıştırıp onları yoldan çıkarıyordu. Bu tepkinin bir sonraki aşamasında maymunların fuhuş amacıyla kullanıldığını ortaya süren Maymunkeş İmam harekete geçti. Fatih Camii'nde verdiği bir cuma hutbesinde bu endişelerini dillendirdi. Özellikle de kadınların fuhuş için bu maymunlardan faydalandığını vurguladı. İyi bir hatip olduğu için insanları etkilemesi de zor olmamıştı.
Kalabalığı kızıştırdıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu tarihine kara bir leke olacak bu eylemin öncülüğünü yapıp halk arasına daldı. Yola koyuldu. Önce Fatih Camii çevresindeki, ardından da şehirdeki tüm maymun satıcılarına baskın düzenleyerek öfkeli kalabalıkla birlikte elinden geleni ardına koymadı. Toplanan maymunlar tıpkı affı mümkün olmayan suçları ifade eden kanun kaçakları gibi ağaçlara asıldılar. Molla nefretini dizginleyemiyordu ve yetişebildiği ölçüde bu işi kendi eliyle yapıyordu. Bazı maymunlar boyutları itibarıyla ağaçlara asılamadığı için idam sehpaları bile kurulmuştu. Tarih kayıtlarına bu olay İstanbul dalında maymun sallanmayan tek bir ağacın kalmadığı gün olarak geçti. Tıpkı vaktiyle köpeklerin de yasaklanması gibi maymunlar da bu gayri resmi uygulamayla coğrafyamızdaki yerlerini yitirdiler.